Aslında hiçbir şey normalleşmedi ülkede, o ayrı mesele. Ama tabii cezaevleri bu normalleşmemenin en ağır yaşandığı yerlerden birisi. Ve açlık grevinde olanlarla ilgili olarak hani güçlendirici bağışıklık sisteminin azalmasını engelleyen bir takım adımlar da atılması gerekiyor. Ama cezaevleri kanayan yarası bu ülkenin. Özellikle A K P iktidara geldiğinden beri başka bir boyutu daha var. Biz onun öncesinde yıllar boyunca her açlık grevinde müzakerelere katılıp hani bir biçimde açlık grevi uygulayanların taleplerini e, kamuoyuna ve hükümete iletme, onların da sağlık sorunları ile ilgili önerilerimizi açlık grevi yapanlara iletme gibi bir sorumluluk üstlenirdik meslek örgütü olarak. Ama A K P iktidarı e, ne yazık ki hiçbir şekilde bu iletişimi kurmamıza olanak vermiyor. Zaten tüm haklarımızın ihlal edildiği koşullarda insanların başka hiçbir seçeneği kalmadığı düşüncesiyle açlık grevi yapıyor olması haklarını talep etmek adına zaten çok ciddi bir sorun. Çünkü haklarını arayabilecekleri başka mekanizmaların devrede olması gerekir. Ama böyle bir şey yok. Biliyorsunuz yeni insan hakları eylem planı diyorlar. İnsan hakları ihlali eylem planı olsa gerek ki peş peşe insanlar öldürülüyor, insanlar işkencelerden geçiyor. Önlemler işkence boyutuna evrilmiş durumda cezaevlerinde. Çünkü biliyoruz mesela kapalı görüşler başlangıç döneminde tümüyle ortadan kaldırıldı. Oysa kapalı görüşler zaten cam arkasından oluyor ve risk oluşturmuyordu. Ee, ama buna uygun önlem almak yerine tümüyle ortadan kaldırıp yasaklamayı e, en kolay yol olarak benimsiyor iktidar başından beri. Cezaevlerinin kalabalık olduğunu biliyoruz, mesafeyi koruyamadıkları koşullar olduğunu biliyoruz. Bu çok önemli. Ayrıca açlık grevi yapma gerekçelerini mutlaka iktidarın değerlendirmesi gerekiyor. Biliyoruz, biz başından beri söyledik, e, tecrit işkencedir. Tecridin sağlık sonuçları itibariyle işkence olduğu açıktır. Dolayısıyla hem bu düzenlemelerin önüne geçmesi gerekir iktidarın, hem de e, açlık grevinde olanlarla müzakere yoluna, haklarını verme yoluna gitmek en uygun çözüm olacaktır.